Müsaade isteyeceğim. Gökmen'e bir şey sormak istiyorum.
Cevap verir mi ki abi? Bugün baksana suskunluğa girmiş.
Müsaade eder misin? Müsaade ediyor musun?
Buyur abi.
Tamam. 15 yılda
<laughs> Yine takıldı o.
şöyle Galatasaray'da futbol oynayıp 15 yıl içinde hiçbir galibiyet görmeyen hangi futbolcular var?
Saracoğlu.
Gören.
Görmeyen diyorum. Gören ya diyorum.
Galibiyet.
<laughs> Olmadığı için Fener galibiyeti görmeyen hangi futbolcular var?
Fener galibiyeti görmeyen.
Hiçbirisi.
Hiçbirisi.
Olur mu? Sabri bana göre görmedi.
Oynayan.
Görmedi tabii. İşte abi hiçbiri görmedi diyor.
Görmedi.
Ya bir iki
Bunlardan hiçbiri nasıl görür abi zaten?
Emre Belözoğlu gördü bir tek.
Kim görür?
Bir tek Emre Belözoğlu gördü.
Olur mu? Fenerbahçe'de Emre şimdi.
<laughs> Yani sahadaki oyunculardan yani Galatasaray
Galatasaray'da top oynarken
İyi.
galibiyeti gören Emre'den başka kimse yoktu.
Yok görmedi değil mi?
Evet.
evet. Ya o
Bu çok önemli bir şeydir.
Siz zaten
10 yaşındaki çocuklar evlendi. Neredeyse çoluk çocuk sahibi oldular.
Yani bir de o var.
Askerliklerini yaptılar.
Abartma abi, o nerede?
İş gücü. Tabii 10 yaşında.
Ha, 10 yaşında olanı.
10 yaşında tribüne gitmeye başlayan bir çocuk 15 sene sonra 25 yaşında.
Bu şeye benziyor. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı çocuk almasa kaç yaşında olurdu?
29.
29 mu?
Evet.
O da var.
Evet.
Yani şimdi herkes bir taraftan söylüyor, bir taraftan unutuyor.
Yok, Türk parasında 6 tane sıfır vardı. <laughs> 14 yıl önce.
Ya ama
Fenerbahçe kaç sene Türkiye Kupası'nı alamadı?
ortada bir hakikat var
29.
29 dedik ya abi.
ama.
29 sene.
Ermancığım.
Evet.
Yani çocuk olacak. Ya köyde torunun çocuğu olur ya 29 sene.
Doğru.
Tabii.
Yalnız UEFA Kupası'nı görme şansı var mı Fenerbahçelilerin? Veya başka bir takım.
O hiç belli olmaz.
Bir de o var abi. Şimdi onlar da oradan girerler yani.
Ondan daha büyüğünü de görebilir.
Nasıl yani?
Ondan daha büyüğünü de görebilir.
Düşünsene adam doğmuş ölmüş UEFA Kupası'nı görememiş.
Ondan <laughs> daha büyüğünü de görebilir.
Torunları olmuş, torunları ölmüş.
Peki Ali Sami Yen Stadında şampiyonluk turu atan Fener var mı?
Ondan daha büyüğünü de görebilir.
Selim abi.
Efendim?
Ali Sami Yen Stadında şampiyonluk turu atan, kupa alan Fener var mı?
Yok.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana.
Tarihte.
Abi soruya cevap ver. Boş ver, bir şey söyleme. Var mı?
Efendim.
Ben de bilmiyorum. Siz eski futbolcusunuz, hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlamıyorum.
Yani Ali Sami Yen'de, İnönü'de kupa aldınız.
Yani ben de hatırlamıyorum da acaba dedim sen benden eskisin Ali Sami Yen.
Elinde Fenerbahçe kupa çok tur attı.
Hayır, Galatasaray'da maçlarını İnönü'de oynuyordu ya, o yüzden.
Ya Selim abi mesela sen de şunu sorabilirsin.
Laf mı yani?
Arenada ilk Galatasaray kime mağlup oldu?
O biliyor kime mağlup oldu. Canım, onları biliyor.
Yok ya. Onu biliyorum da.
Şimdi onu bilip de söylemediği laflar var.
Adam Fener stadında tur attı abi.
Abi.
Yani abi bana büyüklerden.
Kimse göremedi ama.
Tamam.
Adam Fener'de tur
Kimse
Tamam.
attı.
göremedi.
Karanlıkta tur attırdınız adamları.
O adamı da kovdular.
Ya tamam.
<laughs> Ya sen ne diyordun? Diyor.
demin bir soru sordum. Bir Sabri görmemiş yahut da görmüş. 15 senedir. 15 senedir peki şunu soracağım sana. 15 senedir 8 tane lig şampiyonluğu, bir UEFA kupası, bir süper kupa görmüş. Bir de kendi sahasında Tur atmış. Başka Fenerbahçe başkanı var mı?
Ya
Galatasaray şampiyonluklarını yaşayan başka.
bakın.
Galatasaray başkanı var mı?
Yok, Fenerbahçe.
Galatasaray başkanı var mı?
Galatasaray başkanı var.
Bu kadar şeyi görmüş. Tek bir başkan.
Nerede var abi?
Tek bir başkan değil canım, değişik
Kim var?
Onu soruyorum.
başkan.
Bırak Fenerbahçe'yi.
Onu söylüyorum.
Galatasaray başkanı yok ya.
<laughs> Dolandı yine laf ağzında da.
Yok değil.
Bak 15 yıl, bak 15 yıl, 15 yıl çok önemli bir zaman.
Sen bana o soruyu da 15 yıldır sen yeniyoruz falan diyorsa ona karşılık söylüyorum ben sana. Evet.
Anlatamazsın kimseye.
Neyi anlatacak?
Hele bu sene şu maç var ya çok şey halletti.
Abi sen ne diyorsun 15 sene? Ya 15 senedir, 15 senedir 8 şampiyonluk, UEFA ve Süper Kupa abi.
Bir dakika, ben tam bilmiyorum. 15 yılda Galatasaray Fener ne kadar şampiyon oldu? Bir dakika, 15 yılda ben bilmiyorum vallahi.
Bir de Saracoğlu'nda tur var.
Fenerbahçe 5.
15 yılda Galatasaray Fener kaç tane şampiyon oldu?
Ya ben <laughs> sen biliyorsun da öğrenmek istiyorsun.
Kaç kere? Bilmiyorum. Bak bakayım. Vallahi bilmiyorum bile.
Söylüyorum abi.
Ondan duymak istiyorsun.
Evet.
Şöyle biraz abi arkaya.
Evet abi.
Fenerbahçe 5, Galatasaray 8.
15 yılda.
Evet. Beşiktaş 2, Bursaspor 1.
O zaman 15 tane oldu zaten.
Ne bileyim. Evet abi.
Evet.
15 tane oldu zaten şampiyon.
İşte 8, 5, 13, 14, 15, 16,
Ya adamlar 8 defa almışlar.
Olabilir.
Bir UEFA bir de Süper Kupa var.
16 şampiyonluk var.
Olabilir.
8'in haricinde.
Ben Fenerbahçe stadındaki 15 yıllık, tamam mı, üstünlüğü söylüyorum. Şu maç çok önemli bir maçtı Fenerbahçe için. Ezdi Fener, ezdi. Hiç. Hala Fener iyi oynamadı diyorlar. Kim iyi oynamadı diyebilir ya?
Ne diyor ya? Ben aynı fikirde değilim. İyi oynadı.
Çok iyi oynadı.
Çok da haklı bir galibiyet aldı da fakat benim anlamadığım nokta şu abi.
Bunu söyle.
Adamlar 15 yılda 8 defa almışlar. Siz 5 defa almışsınız. Beşiktaş'ı kim almış?
Olabilir ya.
Evet.
Geçen sene bu sene şey var, Süper Kupa var 2 tane.
Abi Hatice ile bir Hatice var. Bir Hatice var. Bir de netice var.
Evet.
Şimdi Hatice'ye baktığında sen haklısın, neticeye baktığında o haklı. <laughs> Ya halk dili konuşuyorum. Hatice'de sen haklısın, neticede o haklı. 8'e 5.
Yani sonuç
Doğru mu?
Ya